Frank Caprio, 88 yaşında hayatını kaybetti. Bu isim, Amerika'nın en sevilen yargıçlarından biriydi. Gözleriyle adalet dağıtan bu adam, birçok insanın kalbinde özel bir yer edindi. Sosyal medyada sıkça paylaşılan davalarından biri, Türk vatandaşı Mahmud ve Berna'nın park cezası duruşmasıydı. Bu dava sadece bir ceza değil, aynı zamanda insan hikayelerinin bir parçasıydı. Caprio, duruşmada Mahmud ve Berna'nın samimi ifadelerini dinleyerek onlara ikinci bir şans vermek için elinden geleni yaptı. Adaletin sadece kurallarla değil, empatiyle de sağlandığını gösterdi. Herkesin unutamadığı o an, Caprio'nun gülümsemesiyle doluydu. Bu tür davalar sadece hukukun değil, insanlığın da bir yansımasıydı. Frank Caprio, adaletin yüzüydü ve onun kaybı birçok insan için büyük bir üzüntü kaynağı oldu. Onun mirası, adalet anlayışını değiştiren hikayeleriyle yaşamaya devam edecek. Caprio kalplerimizde daima yaşayacak.